Kıymetli e, misafirlerimiz, e, dünyayı dizayn etmek isteyen, e, dünyada etkili olmak isteyen, tarih boyunca birçok gizli örgüt olmuştur. Kurulan devletlerin yanı sıra birçok gizli örgütler olmuştur. Bunların başında Haşhaşiler, Tapınak Şövalyeleri, Masonlar, Fabyonlar, e, Fabyanlar, Tarçoklar diye. Bu aileler, bu organizasyonlar dünyayı yönetebilmek için beş tane önemli kuruluş, beş önemli şeyi ele geçirdiler. Bunlardan bir tanesi uluslararası kuruluşlar. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler, UNESCO, I M F, Dünya Bankası gibi birçok uluslararası kuruluşlar var. Mesela birisi çıkıp da dünya beşten büyüktür diye Birleşmiş Milletleri hedef alınca onu topun ağzına koydular. Birleşmiş Milletler eleştirilemez, I M F eleştirilemez, UNESCO eleştirilemez, Dünya Bankası eleştirilemez. Dünya Bankası dünyadaki fakir devletlere kredi veriyor. Afrika'daki açları doyuruyor imajını verirler ve eleştirmezler. Bu alanlara girilmez. Bankalar, Merkez Bankası. Merkez Bankası eleştirilmez arkadaşlar. Mesela bir lider çıkar derse ki Merkez Bankası, ey Merkez Bankası niye faizleri düşürmüyorsun deyince hemen bunların organize ettiği basın mensupları ve ekonomistler Merkez Bankası özerktir, ona karışmayın. Siyaset Merkez Bankası'na karışmaması lazım diye bir algıyı önümüze sürerler. Neden arkadaşlar? Neden Merkez Bankası'na sizin seçtiğiniz, bizim seçtiğimiz siyasi liderler karışmıyormuş? Kim koymuş bu kuralı? Neden bir bürokrat Merkez Bankası'nda faizi belirleyebiliyor da sorumluluk altında elini değil kellesini taşın altına koyan bir siyasetçi karışmıyor Merkez Bankası'na? Biz de inanırız. Evet. Ya Merkez Bankası'nın aleyhinde de açıklama yapılır mı? Merkez Bankası'na karışır, karışılır mı diye bir algıya bilinçaltımızda biz de inanırız. Bunlar tamamen algıdır arkadaşlar. Çünkü merkez bankaları faiz bunları kontrol